Temiz enerji. Uzun süredir en çok yatırım alan gelişim trendlerinden biri temiz enerji. Net sıfır sera gazı emisyonu hedefine yardımcı olan çeşitli temiz enerji çözümleri geliştiriliyor ve bunlar sadece 2021'de 257 milyar dolar yatırım aldı. Bu alanın gelişeceğinden başka türlü de eminiz çünkü Birleşmiş Milletler raporuna göre 2050 hedeflerine ulaşabilmek için bu yatırımların 2030'a kadar yılda 4 trilyon dolara çıkması gerekiyor. 8 yıl içinde 16 katlık bir büyüme hedefi bu. Uluslararası Enerji Ajansı IEA'in başında bulunan Doktor Fatih Birol, yenilenebilir enerji konusunda dünyanın bir dönüm noktasına geldiğini söylüyor. Geleceğinizi planlıyorsanız bir gözünüz mutlaka güneş enerjisinde, rüzgar tribünlerinde, jeotermal kaynaklarda, okyanus dalgalarındaki hidrokinetik güçte olsun.
Karaman, Türkiye'de gıdadan sonra ikinci olarak enerji sektöründe önümüzdeki dönemde mevcut potansiyeliyle lider konumda olacaktır. Karaman, tükettiği elektrik enerjisinin 3 katını üreten bir ilimizdir. Yenilenebilir enerji kaynaklarından olan rüzgar ve güneş bakımından oldukça avantajlı ve geleceğin enerji başkenti olmaya aday bir şehirdir. Karaman, Türkiye'nin en yüksek GSR güneşlenme sürelerine sahiptir. Güneş enerjisi potansiyeli açısından ülkemizde birinci sıradadır. Karaman sınırları içerisinde yer alan 1628 hektarlık alanın 2017 yılı içerisinde Enerji İhtisas Endüstri Bölgesi olarak ilan edilmesiyle tescil edilmiştir. 2013 yılının en büyük yabancı sermayeli yatırım projelerinden biri olan Komet Enerji, Karaman ili Ayrancı ilçesinde yaklaşık 5 milyon metrekare alanda 1.4 milyar lira yatırımla 1.108 megawatt gücünde doğal gaz kombine çevrim santralleriyle güneş ve rüzgar enerji entegrasyonu kurmayı planlamaktadır. Karaman'da bulunan biyokütle enerji santrali 40 megawatt kurulu gücü ile ortalama 85.600 kişiye düşen tüm elektrik enerji ihtiyacını karşılamaktadır.
Lojistik bölge olarak Karaman ilinin seçilmesinin başlıca sebepleri hava ve deniz yolu taşımacılığı olarak iyi bir konumda olmasıdır. Yapılması planlanan havaalanı ve Mersin ili Erdemli Limanı'nın Karaman iline yakın olmasıdır. Bu sebeple Karaman ili önümüzdeki yıllarda yurt içi ve yurt dışı ticaretinde önemli bir rol üstlenecektir.